Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. 6 yıldız açacağız. Sadece arkadaşlar şu koleksiyoncunun parçası olmayanın tek turunu bitirdiğimizde, yani şurayı bir kere oynadığımızda 6 yıldız açacağız. Cosmic Ghost Rider'ın şansına diyelim. Şimdi kimi çıkartalım? Bak şu çıksın. Bunun yerine kırmızı manyoto'yu alalım. Boss'un da direkt antisi. Hadi bakalım. Ama bütün yol arkadaşlar Cosmic Ghost Rider'la gideceğim. Yeni favori hero, yeni psikopatım Cosmic Ghost Rider. Burada ne varmış? Şurada bir tek Masakra var ama hadi Masakra'yı aradan çıkartalım. Ondan sonra full Cosmic Ghost Rider yapalım. Ve 6 yıldız bakalım. Masakra'ya bir Omega ile gireyim. Daha sonrasında full Cosmic Ghost Rider'la Cosmic, buna ne diyelim ya? İsmi çok uzun abi. Kozmik sürücü mü desek? Kozmik hayalet mi desek? Hayalet olmaz. Kozmik sürücü diyelim abi. Kozmik sürücü. Haydi bakalım kozmik sürücü. Şimdi bak bunu bir çıkaralım. Abi çok fena ya var ya. Kozmik sürücü resmen ateş ediyor abi. Kozmik hayalet sürücü. Neyse artık zaman içerisinde bir isim uydururuz ona. Arkadaşlar dehşet yani, videosunu izlediniz bilmiyorum. Ben sürekli pratik yaptım, oynadım falan, inanılmaz. Mesela şu anda rakibin 62k canı var. Normalde L3 artı L2 atıyoruz ya. Aha, o oyundan attı. Yavrum Marvel. Kim tutar seni şehirde zalim adamı yutar. Mesela rakibin 60, 70, 80k gibi canları varsa arkadaşlar L3 artı L2'ye gerek yok. Direkt L2'den çıkıyoruz yola. L2'den bir çıkıyorsunuz abi. Dehşet hasar veriyor. Dehşet, kafayı yersiniz. L3'den başka. R5 atacağım. Bir tane alfa 1'im eksik. <laughs> Alfa 1'i bulayım. Basacağım R5'i. Buffy'di Buffy'di gelecek. Ve dövüşü kurtardık. Rakibin 60 küsür canı vardı. Aa bak olay basit. İlk başta geliyorsun. Bir tane hafif saldırı. Orta ağır saldırı. Sonra beşli combo ve L2 yapıyorsunuz. Bitiyor arkadaşlar bütün muhabbet. Tipi kes. GG. <laughs> Böyle bir hero var mı ya? Sen hangi köyün manyağısın abi? Hangi köyün manyağısın? Adres ver. Hayır, ölmezse devam etse bak bu şekilde 9-10 bin vuruyor düz vuruşlarım. Öteki türlü 20 bin 30 bin falan vurabiliyorum yani. Çok pratik yaptım. Çok antrenman. Ha, Medusa otoblokta biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Otobloğundan önce hızlı bir şekilde çok hızlı çıkıyor arkadaşlar saldırıya. Bak bir. Şu ikinci hareket bitti. Bundan sonrası GG. Canlı saç teli gelmezse işte gelmeydi.
Mesela böyle şeyler bunu birazcık yavaşlatabiliyor. Fakat L1'i engellenemez arkadaşlar. Yani L1'ini durduramıyor. Yani bir yerden durdursanız karakteri öteki yerden kendini aşıyor. Çok abartı. Yine kısa sürede çok fazla komboya çıkabiliyor güç böyle Hyperion gibi. Hyperion tarzında diyeyim ayarında. Çok hızlı çıkabiliyor. Hem hızlı hem güçlü hem bağışıklık sistemi var. Çok hızlı güç barı dolduruyor. Çok fazla combo yapabiliyor. Çok fazla üzerine takviye ve özellik açabiliyor. İstediğiniz şekilde bu sıralamayı yapabiliyorsunuz. Daha çok tabii sizin karaktere aşina olmanız önemli burada. Orta ve ağır saldırı, arkasına da GG pozisyonu geliyor. Eğer ölmezse, knockout olmazsa onun için daha kötü. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? Başlıyor bitiyor arkadaşlar. Başlıyor bitiyor. Bu hareketi genelde ben kısa dövüşlerde yapıyorum. Yani gerçi daha henüz Hero elime geleli böyle yükseltili daha bir gün bile olmadı ama yani 100K'ya kadar bu 100K belki 150K'ya kadar bile bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Rakip 400-500K ise 1 milyon falansa o zaman önce L3 sonra L2 arkası L2 arkası yapıştırıyorsunuz. Ve takviye kullanmıyorum henüz. Hafif saldırıyla ilk vuruşu bitirdik. Orta, ağır ve şimdi GG. Gel Sipereguma. 8000, 5000, 6000. <laughs> Kritik oranı abartı yüksek oluyor o şekilde. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Neyse dur şimdi bugünlerin şansına bir 6 yıldız açacağız. Ha, Given Pull. Özel saldırıdan ölmeyen bir karakter. Arkadaşlar bence yeni kral bu. Yani yeni krallardan biri de bu diyeyim. İlk 5'e girer mi? Yani girerse hiç şaşırmayın, onu söyleyeyim ben size. İlk 5 tamam aşırı güçlü hero'lardan oluşuyor ama bu çok başka bir şey olmuş. Yani nerf yaparlar mı bilmiyorum ama yani bu karakterden nerf yapılmış hali bu. Nerf yapılmazsa oyunun yani en iyi demeye dilim varmıyor ama düşün oraya kadar da gidebilirim. Burada özel saldırının ölmediği için ama ağır saldırıyla 26.000'i vuruyorum. Psikopata bağlatıyor beni. <laughs> Instagram'da da bir videosunu paylaştım arkadaşlar. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Magi TV Mucoç diye. Ve geldik Boss'a. Boss'ta ne kadar var? Bir deneyelim. Olmazsa zaten Magneto'yu almıştık. Magneto'yla gıdıklarız ve 6 yıldızı açarız.
Hazırsanız. Dediğim gibi L3 atmadan sadece L2 ile oynayacağım. Niye hasar yemiyor lan bu? Ana yok edilemezlik açmış. Vicdansızı kes. Böyle bir şey var mı ya? Acı. Şimdi adam yok edilemezlikle beraber arkadaşlar ortalama 200.000 civarında bir hasarı yedi. 35 vuruşta 200.000 hasar vuruyorsunuz abi. Ve L3 atmadan yapıyorum bunu. Dikkat edin. Dikkatinizi cımbızla cezbediyorum. Ödüllerimi aldım. Tek turumu attım. T5'iydi. 6 yıldızıydı. 5 yıldızıydı. Haydi kristale doğru gidelim. Yalnız arkadaşlar Cosmic Ghost Rider'a yani inşallah buff map bir şey gelmez abi. Gelirse yazık olur. Çok çok iyi bir hero olmuş. Abartı derecesinde güzel bir karakter yapmışlar. Yani çok uzun zamandır beklediğim bir karakter arkadaşlar. Çok uzun zamandır böyle bir karakter bekliyordum zaten. Burada bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Burada da 6 yıldız var. Haydi çocuklar. En son fırtına açmıştık. Şöyle güzel bir şey. Ver güzel bir şey babacıka. Aşağıdan fena olmayan bir takım hero'lar geçiyor. Bir takım hero'lar geçiyor. Mesela taş adamı çok isterim. Taş adamı gelirse kopyalayıp R2 atarım. Ay, güzel olur. Tabi yine bende olmayan bir şey daha tercihimdir. Bakalım, bakalım ne geliyor. Haydi bismillah. Kaptan Marvel geçiyor. Ah bir kopyalasam. Var olan bir hero arkadaşlar. Kopya bir hero geldi. Kopya bir hero geldi. Ah be, Red Skull geldi be. Yazık oldu be. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Değil mi? Bari Kaptan Marvel gelseydi. Yazık oldu. Sağlık olsun. Sağlık olsun ama şu Kaptan Marvel'ı çok isterdim. Mesela Kaptan Marvel gelse kopyalayıp potaya atacaktım. Yani direkt Prestige potasına da girecekti. Neyse, bir öncekinde fırtına çıkarmıştık. Bununla da bu tipsiz gelsin bari. Ne yapalım? Ya belki ilerleyen zamanda da R2 atarım. Çünkü artık 5 yıldızları çok düşünmüyorum. Belki Cosmic Ghost Rider ve Apocalypse R5 düşünüyorum ama artık 6 yıldızları R2 atacağım arkadaşlar. Artık daha 5 yıldızlara çok aman aman yüklenmek istemiyorum. Ta ki Cosmic Ghost Rider ve Apocalypse tarzında hero'lar gelmediği sürece. Hadi bakalım. Sağlık olsun, demek ki nasip bunda böyleymiş. Tipsiz kes. Bunun kopya özelliği ne işe yarıyordu lan? <laughs> Çok çok bildiğim bir şey değil yani. Elimizdeymişken bir bakalım.
Nerede bunun kopyalı hali, yukarı falan çıkıyor mu? Yok. Kopyalıyken bile ha, buradaymış. Küp cazibesi. Ağır saldırı yüklerken güç üretir ve ağır saldırı yükleme özelliğini daha uzun süre kullanırmış. Rakip ileri atılırken bir ağır saldırı rakibi şok ederek 2 saniye boyunca 2081 şok hasarı verir. Alıkoyma saldırısında rakibe şok verebilsin ve ağır saldırıda beklerken güç barı da dolduruyormuş. Hadi bakalım hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.